Gitarlı Motorcu'dan herkese selamlar. Böyle güzel, sessiz, sakin bir Nisan gününden herkese merhabalar. Böyle bir yerden başlamak istedim. Burası Atatürk Kent Ormanı'nın bir yan tarafı. Odunluk tarafındayız. Yeni bir video daha. Hoş geldiniz. Şöyle biraz göstereyim. İnsanlar oturuyor, çay içiyor, termosunu getiriyor falan. Güzel yerler burası. Buralara iyi yer. Hadi yola koyulalım artık. Selamımızı da verelim. Şuradan sıyrılalım. Hop. Yolumuza devam edelim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bursa'da havalar nispeten bugün güzeldi biraz. Yani düzeldi. Çok değişik havalar geçirdi Bursa'ya. Böyle mesela dün yağmur yağdı. Böyle çok şiddetli yağmur yağdı. 20 dakika sürdü. Sonra böyle güneş açtı. Yaz oldu. Bir sonbahar oluyor, bir yaz oluyor. Bir sonbahar oluyor, bir yaz oluyor. Anlamadım. Ama hafiften havalar düzelmeye başladı diyebilirim. Buradaki ışık da yani kırmızıda takılıp duruyordu. Bugün kırmızı sadece yanıp söndüğü için geçebiliriz. Burası yine bilindiği üzere kalabalık. Trafik biraz var. Çok değişik hareketler yapan insanlar yok şu ana kadar. Zaten bazen şey oluyor. Kamerayı açıyorum. Böyle güzel bir sürüş oluyor. Güzel bir gün oluyor. Sorunsuz. Kamerayı kapatıyorum. Önümde biri düşüyor. Yani motordan falan. Yani anlamıyorum nasıl bir iş olduğunu. Ama çok değişik işler yani. Bence yukarıdan gidelim. Çünkü dik kaldırım kalabalıktır.
Dedim ve burası da manidar. Burası da kalabalık. Ama biz bayağı yukarı gitmeyeceğiz. Bu arabanın ne yaptığını çözersem eğer. Sağ taraf boş sandık sanırım. Evet, bayağı gidemiyoruz. Her neyse devam edelim. <laughs> Burası çok güzel tıkandı ya valla. Sağdan mı uçsak? Sağdan uçmayalım. Uçmayalım. Ya da uçalım mı? Beklemek zor mu geliyor bazılarınıza? O zaman sağdan uçun. Ne demiş atalarımız? Beklemek zorsa boş ver yolu gazla. <laughs> Bunu da kim demiş? Ben dedim. Şuradan döneceğiz. Evet. Tamam, karmaşadan çıktık azıcık. Azıcık çıktık karmaşadan, iyi oldu. Hava bugün güzel. Nispeten yani en azından kararlı bir hava. Hani bir 20 dakika yağmur yağacak sonra güneş açacak havası değil. Hava tamamen gördüğünüz gibi açık. Ben de fırsatını buldum ve video çekmeye karar verdim. Allah! Şu kasislerin bazen araları boş oluyor ya. Motorcular için var ya efsane bir şey. Direkt geçiyorsun. Sıkıntı olmadan. Abi sadece öndeki arabaya bakıyor ya. Buraya baksana. Güzel ya. İlkbahar geldi yani. Bahar geldi. Çiçekler yemyeşil. Her yer açıyor. Böyle güzel güzel renklerde çiçekler. Çikolatalar, bisküvitler. Burası kalabalık mı? Buradan direkt Çekirge'den gitmeyi planlıyorum ama bakalım yola bakacağız. Ha, biri arıyor. Biri arıyor. Tamam. Biri aradı. Biri aradı. <laughs> Biri aradı. Sonra konuşuruz dedim galiba.
Bir dakika ya, bayağı mesajlar yağdı. Durup bakmam lazım. 30 saniyemi alacak. Tamamdır. 30 saniyemi bile almadı. Devam ediyoruz. Buradan yukarı çıkayım. Ben buradan yukarı çıkayım. Hazır yol da biraz boş. Vaka sayıları da artıyor biraz ama. Umarım düzelir her şey ya. Çünkü yaklaşık bir haftadır evde durmaktan sıkıldım biraz da. Burası biraz curcuna olabiliyor arada. Şimdi sağa baktım, sola baktım. Otobüsün arkasına yapıştım. Tamam. Bu neymiş? 19D. Merhabalar. Hiç binme ihtiyacım olmamıştı da ona. Allah Allah, mesajları ayıyor ya. Bayağı mesaj atılıyorlar şu an bana. Videodayım, videodayım. Bir de yoldayım yani, bakamam. Bir an otobüsün gittiği yere gidiyordum ya. İllüzyon oldu. Tamam, bak ne güzel bomboş. Bomboş yere. Evet. Püsküllerimi küçülttüm. Püsküllerim artık küçük çünkü çok büyük ya. Çok abartılı büyüktü. İlk yaptığımda. Bu boy yeter. Bakın ne güzel. Uçuşuyorlar. Burada olaylar nasıl olacak? Olaylar değişik oldu. <laughs> İkisi de birbirini bekledi biraz. Ondan sonra olay çözüldü. Bu çekirgede her zaman polis çevirmesi oluyordu. Zaten Bursalı arkadaşlar bilir. Bir kere çevirdiler mi? Çevirsinler, her şeyimiz tam. Aman aman, neler yapıyorsun? Motorcu. Yapma öyle tehlikeli hareketler ha. Güzel motormuş ha. Sevdim. Vallahi. Sevilmeyecek bir motor değil kendisi. Evet, şöyle sıyrılalım.
Ha, orada bir çevirme var evet. Ama polis yok. Karşıda galiba polis. Tamam. Yok hani çevirir mi diye bir şey yaptım da bir... Benim kanalımda da bir çevirme videosu neden olmasın. Ama boşu boşuna neden çevrilelim değil mi? Evet, çekirgeden de aşağı doğru iniyoruz. Yolumuz böylece devam etmekte. Ellerimizi neye bıraktık bilmiyoruz. Üçüncü vitesteyken hoş oluyor. Ya bazen şey olayı oluyor. Burada mesela tek şerit gidiyoruz değil mi? Mesela ben buradan gitmek istedim şu aradan. O dönüşte de görmedim. Bir tane motorcu da o aradan gitmek istiyor. Sonra olanlar oluyor. Tabii hiç başıma gelmedi ama inşallah da gelmez yani. Kötü bir olay. Uuu, güzel araba. Bak mesela en soldayım. Geldi motorcunun biri. Soldan geçiverdi. Çok abartmadan yapın yani böyle şeyleri. İki araba yapın mesela. İki araba geçince hemen şeridinize girin. Ya normalde buradan gidiliyor. Normalde motorcular çekirgeden aşağı buradan gidiyor. Ama şöyle bir durum var. Sağ tarafa dönen arabalar oluyor. Onu bir kestirmeniz gerekiyor gözünüzde. Çünkü kestiremezseniz böyle giderken jop diye o ses aynen öyle olur. Şlap diye yere yapışırsınız yani. Bir de kötü yapışırsınız. Allah kimseye kaza bela vermesin. Kırmızı ışığı da yaktık. Güzel. Güzel. En azından başa geçebiliriz. Başa geçmek çok önemli. Çok önemli. Geçtik başa. Başımız göğe erdi. Oh oh. Güzel şarkı. Hadi artık yansın. Yandı.
Ya yağmurlu havada video çekecektim. Kameranın delikli çerçevesi oluyor ya hani, housing'in yanında delikli oluyor çerçevenin yanında. Ondanım yoktu. O yüzden <laughs> pek yapamadım. Yapsaydım çok komik video olacaktı ya. Ya 7 kere kaydım, 7 7. Hani bu şeyden dolayı değil, lastiğin kötü olayından değil. Lastik 0. Geç 19C. D bitti, C geldi. Her neyse lastikler yani o kadar çok yağıyordu ki yağmur, o lastiklerin yani hiçbir lastik şey yapmaz yani, tutmaz yolu. Ya düz yolda gidiyorum, arka patiyi çekiyor falan böyle. Yani değişik değişik olaylar. Salak saçma şeyden gittim. Cumhuriyet Caddesi'nden gittim. Orada demirlere ya şeylere işte denk gelirseniz. Abi ne yapıyorsun? Abi ben varım. Heh. Sıkışıyordum ya. Bak görmedi herhalde. Tren rayları var ya. Tramvayın rayları var. Onlara falan böyle değmemeye çalıştım ama bir keresinde bir değdim. Allah'tan hızım çok yüksek değildi. Ayağımla durdum diyecektim. Ne oldu ya? Böyle bir motor bir şey oldu, böyle bir ileri geri tekledi. Allah Allah. Garip. Yağını daha yeni koydum. Daha ne yapayım ben sana? Hayır, kırmızı yandı. Vites küçült. Bir daha. Tamam. Olay kontrolümüz altında. Burası da sol tarafımız eski stadyum. Şimdi Millet Caddesi oldu. Millet Caddesi mi denir? Millet Parkı. Heh. Alt parmağa giriş. Kırmızı içinde. Kırmızılar içinde. Bekliyoruz. Şimdi yanacak herhalde. Yandı. Devam. Burada da dönen taşlar, oynayan taşlar, bilmem ne taşlar var. Evet, altı parmakta gördüğünüz gibi şöyle insanlar yolunuza atlayabiliyor. Mesela şurada hiç bakmadı. Neyse. Sıkıntılı durum bunlar. Hep sıkıntılı. Hop. Durduk. Neyse, hazır durmuşken bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Altı parmaktayız. Dur ya, daha sonuna gelmeyelim. Biraz daha gidelim. İlerlerde falan yaparız.
Şuralarda vereceğim sonu. Her neyse işte Altıparmak'ta olaylar böyle. Genellikle insanlar yolların ortasına atlıyorlar. Şu kırmızı hadi yan, hadi yan. Yandı be. Şimdi hep böyle olacak. Orada da bir kırmızı olacak. O da yanacak. Biliyoruz be bu işi. Ha, biliyoruz be. Ha, buradaki sonradan yanıyor. Ha, biraz durmam lazım. Yan. Yanar mısın? Hadi. Yandı. Hep böyle ikinci vites, birinci vitese atıyorum. Anca duruyor. Yani yanıyorlar. Yatalım mı Arap kızı? <laughs> Atalım mı vay vay. Atlayın atlayın, ortaya atlayın. Ezeceğim, çekilin. Heh, güzel. Zafer Plaza. Ve hala bu virüslerde ona Zafer Plaza'ya girmeye çalışan insanlarla dolu. Yapmayın. Her yerde tehdit var. Hop. Bir hop daha. Haydi bir hop daha geçtik. Videomuzun şu anda gerçekten sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar esenliklerle kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Dur kapacağım.